Ben hakkımı isterim ya. Ben ondan fazlasını istemiyorum.
Biz fakir öleceğiz ya.
<laughs> Hayır.
Yemin ediyorum ben patates ekmeğe malum ölmüş olacağım.
Hayır.
Hani benim de burnuma böyle mikrofonu tutacaklar. Diyecekler ki teyze geçinebiliyor musun? Benim 10 yıl önce kocam öldü. Ben geçine kiramı ödeyeyim. Beni böyle yardım dernekleri bulacak. Diyecek bu sokağı biliyor musunuz? Teyzeyi orada gören var mı? Altta yazışacaklar böyle. Ben o teyze olacağım.
Ceren.
Yemin ediyorum ben o teyze olacağım.
Ceren. Biri de yazacak Ceren teyzenin IBAN'ı.
Mesaiye kalanların, prim alamayanların, mesaiye kalan <laughs> ya mesaiye kalanların, prim alamayanların.
Mesaiye.
<laughs> Ya ben öyle yapamıyorum Ahmet Beyciğim. Böyle şey gibi oluyor.
Bir daha.
80'li yıllarda sanki devlet dairesinde çalışıyor gibi. <laughs>
TRT Müzik.
Evet, şimdi hududah makamından mesaiye kalanların, prim alamayanların, sigortası asgariden yatıp farkı bizzat eline verenlerin programı Patron Duymasın'a hepiniz hoş geldiniz.
Bravo.
Woo!
Bravo.
Merhabalar Ahmet Bey. Programımıza bu hafta gene şeref konuğu olarak sizi çağırdık. Başka hiçbir konuğumuz yok çünkü.
Teşekkür ederim. Bu değerli programa beni davet ettiğiniz için.
Evet, o değil, programa mesaj atan da yok. Arkadaşlar mesaj atsanıza, biz size buradan çağrı yapıyoruz.
<laughs>
Diyoruz ki bize mesaj atın. Bunu programda konuşalım. Bizim milyonluk izlememiz var yani. Belki sizin programınızı da milyonlar izleyecek.
Kesinlikle.
İzleyemez mi?
İzleyebilirler.
İzleyebilirler.
Mail vardı bir tane ya. Ben onu söylemeyi unuttum sana. <laughs> Evet.
Mail mi vardı? Ben insanlara söverken aklın neredeydi senin?
Hı-hı.
O zaman bugün bu maili konuşalım.
İşsizmiş bir arkadaşımız ve iş arayışında olduğunu söyledi ve bunu buradan duyurmamızı istedi. Bu arada bir kişiye iş buluyoruz.
Sen.
Bizlere <laughs> hayır.
<laughs>
Bana bulduk da diğerlerine kaldık.
Biz bu programı yapalı kaç bölüm oldu Ahmet?
Bu bizim 15. es veriyorum. 16. bölümümüz. <laughs> Çünkü ikisinden birisi de olabilir. Bu kısmı atarım.
Evet. Yani biz 15. ya da 16. bölümümüzdeyiz.
Birinci...
Dolayısıyla senin iş bulması gereken insan bizim programda sensin. Biz tamam hayır için elbette birine iş bulalım. Hiç önemli değil. Biz bunu yapalım. Biz o mail, bak mail attın ya, ben sana o işi bulacağım. Hiç önemli değil. Ama azıcık bir düşünmüyor musun ya?
Ben bir kişiye iş buluyoruz dedim ya. O bir kişinin ben olduğumu <laughs> söylemedim. Sürpriz. O bir kişi bendim. Hayır. Bu program aracılığıyla bizlere CV'nizi gönderirseniz eğer sizlere iş bulmayı düşünüyoruz. Ya bunu garanti etmiyoruz. İşe yerleştirme gibi olarak da düşünmeyin. İşi bulacağız. Siz de gidip buna <laughs> başvuracaksınız yani. Hani. Bu arada şirketlere de işçi buluyoruz. Çünkü bize mail gelecektir büyük ihtimalle.
Hı. Evet ama terzi zaten kendi söküğünü dikemez. Yani Ahmet'in iş bulamamasını çok da böyle tiye almayın.
Evet.
Ahmet iş bulamıyor zaten.
Buluyorum, giriyorum, çalışıyorum, anlaşamıyoruz ve yollarımız ayrılıyor.
3 gün sonra geri çıkıyor.
3 gün sonra çıkmıyorum canım. Son iki işimden de bir ay ve 1,5 ay gibi sürelerde <laughs> çıktım. Ama en son çalıştığım iş yerindeki çok değerli patron beni düelloya davet <laughs> etti. Hayatımda aldığım en güzel ve en garip teklif olabilir bu.
Düello mu başka bir şey mi?
Yo, bayağı çıplak elle savaşmayı.
Ya ben ne olduğunu çok bilmiyorum. Benim aklıma sen düello dediğin zaman hani böyle şey oluyor.
Hı hı,
Tom ve Jerry'de eldivenini çıkarıp böyle yüzüne vuruyordu.
hı hı.
Onun gibi bir şey geliyor. Çünkü ben İstanbullu bir ailenin çocuğu. Ama senin bunu konuştuğun insan bir Kürttü.
Bizde öyle bir şey yok. <laughs> Kürttü Kürttü diye bastırma. <laughs> Ya şey, ben düelloyu bu arada isterim yani. İşçiler patronlarıyla düello yapsınlar zaten ya. Bence öyle olmalı. Senin o bakmış olduğun ben öyle apartman çocuğu <laughs> değilim.
Orta çağda mıyız biz?
Ama şartlar orta çağda kalmış yani, çalışma şartları.
Sen şimdi orta çağda olmadığın için bir eski çalıştığın yere dava açtın ve para alabildin.
Hı hı.
O zaman eski sistemde düelloya çağrılsaydın o adamın çevresinden bir ordu olacaktı ve seni vuracaklardı. Ve sen yani bir şekilde beğenmediğimiz bu sistemde bir şey yapabildin şu sayede.
Hı hı. Evet.
Bu beğenmediğin insanlar gibi insanlar sayesinde oldu bu.
Sen öyle düşünmüyor musun ya? Hani normalde hani bir işçi işvereniyle mesela bir tane iş yerinde bununla ilgili bir haber okudum. İşçiler şey yapmışlar. Kirli tabldotlara isyan eden 50 işçisini işinden etmiş bir işveren, tamam mı?
Tamam.
Adamlar sadece şunu istiyor. Diyor ki her gün kirli tabldotlarda patates yedik. Tek isteğimiz proteindi. E bu insanlara protein ya başka istekleri de olabilir.
Bir dakika.
Karbonhidrat, ne bileyim, spor yapanı <laughs> vardır.
Hayır. <laughs> Hayır.
Protein <laughs> tozu isteyen de çıkacaktır da.
Yanlış bir cümle bu.
Ne?
Kirli tabldot'ta istedikleri tek şey inşallah sadece protein değildi. O tabldotun temizlenip içerisinde...
Evet.
Ama sen böyle söylemedin mi?
Hayır canım. Hayır. Kirli tablotta yemek yemeye devam edelim ama içinde de biraz protein <laughs> olsun gibi bir şey söylemiyor adam. Adam diyor ki biz burada ağır şartlar altında çalışıyoruz. Bari yemeklerimiz düzgün olsun.
Hı.
Bence bu insanlar patronlarını gayet de düelloya davet edebilirler. Oradan çıkacak sonuç mahkemelerden çıkacak sonuçlara benzemeyecektir. O da başka işçilere bir referans olacaktır yani hani işçilerin şunu yapabilmesi gerekiyor bence. Öyle bir ders verilmeli ki bir patrona. Ondan sonra hani ya normalde de bence hani insani şartları insanın kendi içinden gelip yapması gerekiyor ya. Bu insanlar onu yapmıyor ya. İşte bir şekilde bunu öğrenmeleri gerekiyor. Düello da bence güzel bir çözüm.
Çok tatlısın. Ama biz seninle yeni Game of Thrones seyrettik.
Teşekkür ederim. <laughs> Evet.
Game of Thrones'ta o işveren kendi adına düelloda bulunabilecek bir şövalye kiralardı.
Hı hı. Evet.
Ve derdi ki şu kaleyi ve onun altındaki 3 tane bakireyi sana veriyorum.
Hı hı.
<laughs> Yeter ki benim hakkımı savun, hepsi senin olsun.
Ben sadece patates istiyorum.
Aynı bakireyi o çalışanlar istese vermezdi ama.
<laughs> Hayır. <laughs> Ne alaka?
<laughs> Vermezdi bu arada.
Adamların tek isteği patates ya. Şey patates diyorum. Şey protein.
Bir de temiz tabldot, bunu unutma.
Tabldot.
Tabldot.
<laughs> Ya sen mesela çok zor bir durumda kalsan ve böyle bir şansın olsa, bu şeydeki gibi hangi ülkeye ait bilmiyorum da o silahlı düello var ya, sırt sırta veriyorsun ve ilerleyip bir yerden sonra dönüp çat diye vuruyorsun.
Hı hı. İrlanda, Mirlanda'dır herhalde.
Bilmiyorum da işte ya bunu kabul eder miydin mesela?
Hayır.
Onurunu, şerefini ve her şeyini aşağılamış bir karşında iğrenç bir yaratık duruyor diyelim ki, hani böyle bir şey olmuş.
Hı hı.
Ve düello nereden bakarsan bak tek çözüm.
Şunu şu an fark ettim. Beyaz yakalılık benim tüm hücrelerimi ele geçirmiş.
Evet.
Ben çıkarım. Hiçbir kağıda imza atmam. Ama o şirketin donuna kadar her şeyini alırım. %25'ini de avukatıma veririm.
Evet. Ve 2 yıl sürer bu biliyorsun ki.
<laughs> Ama 2 yıl sonra ucuz saatiyle Rahmi Koç muydu? Hani böyle en son salsa yapıyordu zenci kızlarla, değil mi?
Evet. Hı hı.
300 dolarlık saati var ama zenci kızlarla şey, evet. Ama Rahmi Koç'un da hiçbir zararını görmedik ha bu arada.
Patronunla mesela ne için düelloya girersin? Mesela maaş bu konuda bir şey midir? Kıstas mıdır yani hani?
Patronumla ne için düelloya gireceğimi açıklıyorum.
Maaş mesela maaş üzerinde konuşalım.
Hayır, patronumun tüm varlığını ele geçireceksem, <laughs> hani ya onun tüm varlığını ele geçireceğim ya da öleceğim.
Ha, sen söyle.
Evet, bunun için düelloya girerim.
Ama maaşın da bir noktada böyle şerefin gibi bir şey değil mi? Sana bu adam saatlik şu kadar para veriyor ve sen bunu hak etmediğini düşünüyorsun.
Hayır.
Ve diyorsun ki ben bunu hak etmiyorum lan. Yani ben buraya saatlerimi veriyorum ve ben bu kadar çalışma hak etmiyorum. Seni <laughs> düelloya davet ediyorum.
Ben 2024 yılında klasik bir işte çalışan bir insanım.
Evet.
Kesinlikle çalışmamın hakkını alabilen insanlardan biri değilim.
Hı hı.
Yani çünkü alabilmem için büyük ihtimalle 3-4 katı maaş almam gerekiyor. Yani yaşayabilmek için İstanbul gibi bir yerde.
Hı hı.
Şu anda benim düelloya gireceğim tek şey kesinlikle o adamın tüm mal varlığı, bütün eşyaları, her şeyine el koymak. Onun için düelloya girerim. Hani ya o ölsün ya ben, ama arkasında bütün geri kalan her şey benim olsun.
Anladım.
Sen?
Ben hakkımı isterim ya. Ben ondan fazlasını istemiyorum.
Biz fakir öleceğiz ya.
<laughs> Hayır.
Yemin ediyorum ben patates ekmeğe malum ölmüş olacağım.
Hayır. Hayır.
Hani benim de burnuma böyle mikrofonu tutacaklar. Diyecekler ki teyze geçinebiliyor musun? Benim 10 yıl önce kocam öldü. Ben geçine kiramı ödeyeyim. Beni böyle yardım dernekleri bulacak. Diyecek bu sokağı biliyor musunuz? Teyzeyi orada gören var mı? Altta yazışacaklar böyle. Ben o teyze olacağım.
Ceren.
Yemin ediyorum ben o teyze olacağım.
Ceren. Biri de yazacak Ceren teyzenin IBAN'ı. <laughs> Hayır canım, hakkını ister.
Ceren teyzeler siksin seni.
Hayır.
Aşk olsun ya. Eşek ya. Fakir öleceğim ya.
Hayır hayır, fakir olmaz.
Yemin ediyorum. Mal varlığımı bir aya bağışladığıma göre, senin de bir mal varlığın olmadığına göre ben nasıl öleceğim Ahmet sence?
Olsun.
Fakir öleceğim.
Benim mal varlığım yeter zaten.
Mesela neyi tercih ederdin? Okla, silahla, tabancayla. Mecbursun ya. Yarın düello yapacaksın patronunla.
Bir tane Magnum verin bana.
Oo, ha Ceren bu arada yani şunları da göstermek gerekiyorsa yani eğer
<laughs>
iyi bir Last of Us oyuncusudur, değil mi? Öyle mi söylenir? Nasıl denir?
Evet öyle söylenir.
Hı hı.
Ben evet.
Bayağı çatır çatır clicker miliker affetmiyor yani.
Clicker, miliker. <laughs>
<laughs> Miliker denemez mi canım ya?
Evet denir. Clicker, miliker ama de bunun konumuzla ne alakası var? Benim fakir ölecek olmam, benim dilenecek olmamla ilgili konuşuyorduk şu anda. Tamamen konuyu değiştiriyorsun. Neymiş? Gamer'mış. Gamer'lıktan para mı kazandık? Kazanamadık.
Hayır, hangi alet edevatı tercih ederdin?
<laughs>
Onu sordum ben.
Ben Magnum tercih ederim Ahmetciğim.
Ma
Elimde varsa onu, yoksa shotgun.
Hı hı.
Böyle mümkünse parçalasın ve bir daha o parçalar birleşmesin istiyorum ben.
Aa şey de güzel olabilirmiş. Benim çocukluk travmam şeydir mesela. Ben hiçbir yere silahla veya okla veya bu şeyle lastikle bile hedef alamıyorum. Bunun özel bir sebebi var. Çocukken izlemiş olduğum bir tane Tarık Battal Gazi filmi. Hangi filmi olduğunu hatırlamıyorum. İbrahim Tatlıses filminde de var. Bayağı bir psikolojimi bozan bir filmdir. İbrahim genç bir delikanlıdır. <laughs> Ve bir kızı sever. İbrahim Bey işte o kavruk bıyıklarıyla işte aşık oluyor. Daha sonradan İstanbul'a bir gidiyor geliyor. Bir tane de Seyis'in yanında ikamet ediyor o arada. Babası babası yok. Seyis ona işte evlatlık edinmiş. Ondan sonra da bunlar aşıklar. Çiftliğin sahibi bir tane muzdur bir oğlu var. Tamam bu da gidiyor. Tabii ki olması gereken şey nedir? Aşık oluyor.
Ama diye düşünmüş. <laughs>
<laughs> İstanbul'a kadar gidiyor. Orada hiç kız kalmamışçasına geri gelip aşık oluyor. Bunlar artık evlenecekler falan filan. Çocuk da bakıyor bunlar büyük aşıklar. Babası da diyor ki yapma oğlum, bunlar birbirlerini seviyorlar. Araya girme, günahtır diyor. Kabul ediyor. Ve bunların düğününde genç kardeşimiz İbrahim'e diyor ki bu silah bana babamdan yadigar ve bu düğünde beni şereflendirmeni ve şurada görmüş olduğun hedefe lütfen ateş etmeni istiyorum diyor.
Tarkan'da da vardı ayol.
<laughs> Evet.
Ve okla direkt sevdiği kızı kalbinden vurdurmasını sağlayan zımbırtı değil mi?
İbrahim bir ateş ediyor. Hedefin arkasında Perihan Savaş. Ben de hani böyle bir şey yapmayı isterdim. Hani şeyle savaş yapacağız.
İşte bak bu filmler hepimizin psikolojisini bozdu. O yüzden hepimizin çocukluğunda şey soruları vardı.
Hı,
Anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı?
evet.
Annen mi ölsün, baban mı? En sevdiğin insan mı ölsün? Mesela onun kalbine mi ateş edesin yoksa bunun kalbine mi? Yoksa bunun arkasında böyle bir şey. Hepimiz böyle psikopat büyüdük o filmler yüzünden. Pedagojiden hiçbir şekilde anlamayan filmler ama hepimiz bayılıyoruz o film.
Hı hı.
Çünkü adam uçuyor. Adam trambolinlerle duvarların üstünden atlıyor böyle resmen. Bayılıyoruz o filmlere. Hepimiz onları izliyoruz ama hepimizin beyni sikildi.
Sikildi tabii canım.
Çünkü onun arkasında o mu var? Ben hala bir şey hedef alıp ateş ederken arkasında bunun ne var acaba diye düşünüyorum. Hepimizin bilinçaltına yerleştiler bunu.
Ya ben de şeyi isterdim hani patron mesela hani öyle bir yarışma yapacağız falan. Orada muhasebe müdürü <laughs> var.
<laughs> O bir sıkıyor. Orada muhasebe müdürü ölüyor falan. Bu çok keyifli olur diye düşündüm yani. Mesela şunu da vurabiliriz. Bir tane zatı muhterem bir devlet büyüğümüz şöyle bir açıklama yapmış. Demiş ki restoran fiyatlarını biz yüksek buluyoruz ya. Çok fahiş fiyatta görüyoruz ya.
Evet.
Şöyle demiş. Restoran sonuçta size uymuyorsa fiyatı gitmek zorunda değilsiniz demiş.
Aa, çok iyi.
Nasıl bir fikir?
Çok iyi. O zaman şey de diyebilirler yani. Yolda giderken hava 40 derece bile olsa susadın mı? Hiç önemli değil. Kafanı dereye sok ve su iç. Onun gibi bir şey bu yani.
Yani.
Yeni bir, yani bu büyük ihtimalle yeni bir icat değildir de ben yeni gördüm. Termoslu sefer tası. Yani koyuyorsun, şey üstüne de yazmışlar kocaman 12 saat sıcak tutar. Çünkü şey gibi düşünmüş, tamam mı? Bu adam evden işe 3 saatte gidiyor.
Evet.
3 saat 4 saat orada çalışıyor. 7 saat. Geriye ha oldu bak, mesaiye kaldı, bir şey oldu. Akşamüstü 4 gibi yese bile hala ılık.
Aa, çalışma şartlarına uygun sefer tası.
Çalışma şartlarına uygun sefer tası yapmışlar.
Kaç sefer kullanabiliyorsun acaba onu?
Ay. Konu değiştiriyorum sayın izleyici. Şey haberini gördün mü?
Neyi?
Getir'de çalışan kadının kovulduğunu.
O ne be?
TikTok çekip paylaşım yapıyormuş. Bundan dolayı da Getir kendisini kovmuş.
Güzelmiş. Bu şeylerden mi? Bugün sabah 8'de uyandım. Ofise gittim. Ben de onu bir tane genç bir kız izledim. Bir şirkette çalışıyor.
Hı hı.
Sabah 7.30'da böyle güle oynaya şirkete giriyor. Orada böyle mısır gevreği, bok gevreği bilmem ne falan filan, bu boktan o şeyler var ya, sabah yenilmemesi gereken şeylerden yiyor, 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 yiyor.
Hı hı.
Sonra işine oturuyor. Yaklaşık bir 12 dakika kadar büyük ihtimalle çalışıyor. Ondan sonra bir
30 diyecektim ama sen daha şey söyledin, evet.
ara veriyor. Ondan sonra öğle yemeğine gidiyor. Envai çeşit yemekler yiyor ve bunların hepsini çekiyor, çekiyor, çekiyor.
Evet. Evet.
Gidiyor sigarasını, kahvesini içiyor. Saat 1.30-2 gibi, evet gıybetini de yapıyor.
Sohbet ediyor, gıybet yapıyor ama.
2 gibi geliyor, tekrar çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. 20 dakika çalışıyor.
13 dakika. <laughs>
<laughs> Ondan sonra da neymiş? Masaj koltuğu varmış ofiste.
Masaj koltuğu olan kız bu arada sabah 8'den akşam 8.30'a çalışan kızdı.
Evet, 13 saat. Yani hiç şunu idrak edemiyor musun <laughs> kardeşim? Yani orada masaj koltuğu var çünkü sen evet orada 13 saat boyunca çalışıyorsun ya.
Bu insanlar ölümüne çalışıyor. Evet.
Yani orada senin sırtına bile masaj yapmalılar. Ayaklarını yalamalılar yani. Bunu bu iş yerinin ne kadar da büyük imkanları var diye göstermemelisin ya.
Şimdi o zaman madem bunlardan bahsediyoruz, bunu hemen konuşmamın sonrasında da o kızcağızı koy.
Hı hı.
Acun'da staj yapan bir tane kızcağızımız vardı. Daha geçen gün çıktı.
Hı hı.
Ve bunun ne kadar büyük bir nimet olduğundan, harika bir şey olduğundan. Sabah tabii ki Starbucks'tan gidip kahvesini alıyor. Onu böyle bir çalkalıyor çünkü onun bu sesini hepimizin duyması <laughs> değil mi?
Hı hı.
<laughs> Onu duymamız gerekiyor. Onun kahvesini içerken böyle kendine gelmeye başlıyor. Hala neler yaşadığıma inanamıyorum falan. Yemin ederim böyle izledin sen de.
Biliyorum biliyorum.
Çünkü attım. Çok şaşırıyor. Ay birazcık çalışıyorum. Sonra zaten evet ama tırnaklar yapılı. Hani o yüzden şey yapıyor. Birazcık çalışıyorum. Sonra zaten yemek zamanı geliyor. 6 gündür aynı şeyi yiyoruz. Domatesli makarna.
Hmm.
Yani hiç şey öğrenci evinde kalmamış demek ki.
<laughs>
Çünkü insanlar 3 yıl domatesli salçalı makarnayla yaşıyor.
O bir de stajyer miydi? Neydi?
O stajyerdi.
Öyle bir şeydi.
Acun'da çalışan stajyerdi.
Allah'ım yarabbim ya.
Ay evet. Şey yapıyor böyle. Ay işte akşama doğru artık birazcık yorulmaya başlıyorum. Niyeyse hiçbir fikrim yok neden oluyor. Daha sonra akşam bakıyorum ah glossum gitmiş, bir tane gloss sürüp ondan sonra hayatım.
Gloss ne be?
<laughs> Hani böyle dudak parlatın.
<laughs> Ha, dudak parlatıcısı. Ben ne bileyim gloss.
Gloss. <laughs> Sen bunca zaman medyada çalışmış bir insansın.
Evet.
Gloss sürmeye vaktin oldu mu Ahmet?
<laughs> Hayır. Canım, ben rimelimi sürer çıkarım. <laughs>
<laughs> Sabahtan ne sürdüysen o kalmıştır. Akşam tazelemek gibi bir şansın yok değil mi?
Aynen öyle. Hiçbir.
Ben bu arada çok karşıyım bunlara.
Hı hı. Neye?
Sabah ben ofise giriyorum, şöyle bir gün geçiriyorum, böyle bir gün geçiriyorum, şöyle eğleniyorum, böyle. Ya Türkiye'de eğlenerek çalışan insan yalan söylüyordur.
Luna Park'ta falan çalışıyordur yani. <laughs> Ha, o da zordur ya.
Luna Park'ta çalışan insanlarla hiçbir göz kontağı kurdun mu hiç sen? Adam şey yapıyor, tamam abi bin şuraya, tamam. Bir şey yapıyor böyle, deniyor bir hani açılıyor mu diye ilk önce sen böyle bir sarsılıyorsun yerinde.
Ha.
<laughs> Tamam açılmıyor amına koyayım işte git falan diyorsun. Sonra gidiyor basıyor, o dönüyor böyle böyle bekliyor. Çünkü arkada sabahtan beri Hey Sexy Lady <laughs> çalıyor, tamam mı?
Aa! <laughs>
Çünkü sen orada dönerken böyle sabahtan beri büyük ihtimalle 120. kez aynı şarkıya maruz kalmış. Hiç değişmemiş o şarkı. Onda bile öyle bir şey yok. Sana öyle bir ütopik bir şey vaat ediyor ki <laughs> şey gibi. Siz götler istediğiniz kadar kötü yerlerde çalışın. Tamam istediğiniz kadar beyaz yakalıyım, istediğiniz kadar plaza çalışanım deyin. Çalışanıyım deyin.
Bence bunu bazı şirketler bilinçli de yaptırıyordur gibime geliyor. Kendi reklamı için. Ya bu videolar demek ki viral oluyor. Anladın mı hani? Bu videolar bayağı bir popüler oluyor hani. Şirket de bunu hani burada çalışıyorum diyor. Kız arka planda ne var o şirketin?
Hayır. Şimdi öyle düşünmüyorum ben ama.
Ben de öyle düşünüyorum. Ne olacak şimdi falan.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Yok.
Mesela ben işe başladığımın ilk 5 yılı çok mutlu bir çalışandım.
Hı hı.
Çünkü daha yorulmamıştım. Yorgunluk yoktu üstümde, tamam mı? Sabah gidiyorum. Ah bilmem nereden kahve aldım. <laughs> Senin bir derdin varmış. Hadi söyle de hep birlikte bir çözüm bulalım. Şu anda ofise derdi olan bir insan gelse üf sikeyim benim daha fazla derdim vardı deyip susuyorum yani.
<laughs>
Ama bunlar hep böyle ellerinde döndürmüş oldukları buzlu latteleriyle <laughs> <laughs> Arkadaşlar günaydın. Evet tamam, en güzel gün senin günün, en güzel ofis senin ofisin, her şey. 2 yıl orada çalıştıktan sonra tekrar aynısını çekmelerini rica edeceğim bu insanlar.
Evet, evet.
Yapsınlar mı? Çok iyi bir fikir.
Oha.
İlk işe girdiğin gün bunu bir çek, bir de 2 yıl sonra çek.
Bakalım neler değişmiş.
Ne acaba neler değişmiş? Kimler tarafından mobbinge uğrandın?
Mobbing. <laughs>
Kimler tarafından tacize uğrandın?
Ya.
Neler neler değişti. Ben bunu çok merak... Buradan çağrımdır.
<laughs>
<laughs> Buradan bu videoları çekenlere selam olsun. Hayır ama öyle değil mi? Bir iş yerinde çalışmaya başladıktan 2 yıl sonra tamamen gözünde değişmiyor mu bu?
Değişiyor canım. Benim ikinci gün <laughs> değişiyor.
Değişiyor.
İçeri girdiğim ilk gün en güzel gündür. Ve içeriden çıktığım günde
İnşallah içeri girer. <laughs> Öyle bir söylüyor ki sanki hapse giriyor.
en güzel günüm de oradan çıktığım gündür.
En güzel günün gecen çünkü uyuyorsun ve ofiste değilsin.
Aa, bir tane şey vardı. Bizim bir tane şefimiz vardı. Bana her gün aynı şeyi soruyordu. Bugüne kaç puan veriyorsun? Bana her gün bunu soruyordu, tamam mı? Bugüne kaç puan veriyorsun?
Hı hı.
Sana hiç böyle bir soru soruldu mu? Ya benim moralimi falan kontrol ediyor. Yani bugün biraz canın sıkkın gibi duruyor. Bir gün ona şey dedim. 4 veriyorum dedim. Niye dedi? Çalışıyorum çünkü ya dedim. Şu an ben çalışıyorum yani. Şu an ben evimde kitap da okuyor olabilirdim. Denize giriyor da olabilirdim. O kadar zengin olmayı istiyorum yani. Şu ana 4 veriyorum lan. Sen bu anı 9.9 veriyorsun da ben mi 4 <laughs> veriyorum yani? Sen de çalışıyorsun, ben de çalışıyorum. Niye ya? Sen böyle düşünmüyor gibisin şu an. Şu an çok kötü bak.
<laughs> Biri bana ya bak ben şey sorusunu çok severim çünkü.
<laughs> Ne düşündüğünü söyler misin?
Eğlencemize 10 üzerinden kaç veriyorsun?
Güzel bir soru.
Hayır, bunu hep sorarım, tamam mı? Ya da akşamımıza kaç veriyorsun? Yemeğe 10 üzerinden, kıyafetime kaç? Ben bunu hep soruyorum ve ben bunu oldu da bir çalışanıma sorsam ve bana böyle cevap verse ben böyle bok gibi kalırım karşısında çünkü onun şu anda burada çalışmasının müsebbibi ben değilim.
Hı hı. Ama o adamın nasıl bir atırsız olduğunu bilmiyorsun ki yani. Bir de o var.
Bilmiyorum.
Hani kimse de bilmiyor.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ya ben hiç çok çok kötü işverenlerle çalışmadım. Yani ya da hep kendimi korumayı çok iyi bildim sen demek ki bilmiyorum.
Hayır, bilmemek değil.
<laughs>
Şu an o adamı mesela yani hiç kimse tanımıyor ya. Ve bu noktada ben hatalı gözüküyorum ya. Şu an o iş yerinden 10 kişi bugün istifa etsin. Yarın 8'i o adama şahsi olarak manevi tazminat davası açar. Ben sana böyle söyleyeyim. Bir insanı her gün bu şekilde manipüle edemezsin yani. İş yerinde ben böyle bir sözleşme imzalamadım. Ben burada mutlu olmak zorundayım diye bir sözleşme imzalamadım. İş yerinde mutluysam işimi iyi yapıyorumdur ve bana iyi davranılıyordur.
İş yerinde mutlusundur.
Ama bana her gün Niye bu saatte çıkıyorsun? Yani bir saat kalsan geberir misin? Bak herkes 8.30'da çıkıyor. Sen niye 5'te çıkıyorsun? Bunu her gün bir insan sana söylerse, öteki de gelip bana derse ki işte ben hamileydim montaj yapıyordum. Lan niye yapıyordun ya? Yani niye yapıyordun ki?
O öyle dememişti. Ben 8.30 hamileydim, hala bu montaj koltuğunda oturuyorum demişti.
Evet. Evet.
Hatırlıyorum onu.
Ablacım ya sen kızın adını revize koymak <laughs> istiyorsan koyabilirsin de. Benim öyle bir şeyim yok yani.
Erkek olursa reviz.
Evet.
<laughs> Bu haftalıkta Patron Duymasın'ın bu bölümüne veda ediyoruz.
Güle güle.
Sadece bu bölümü. Ama bir sonraki bölümde daha güzel konular sizden inşallah gelecek mesajlarla tekrar görüşmek üzere. Çok iyi bakın kendinize.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Brr.
Aa, niye beni alkışlamıyorsunuz diyeceğim. Ben kendimi çok <laughs> alkışlamıyorlar beni.